Yıl 1915'ler, 20'ler, 22'ler, geceye bağlanmış günlerin karanlığında susmuş yürekler, seslerin sustuğu gibi.
Düşmanın ayak sesleriydi. Yakılan, yıkılan evler, kesilen gelin parmakları, süngünün ucunda bebeler, gözlerinde babaya duyulan hasret.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Anadolu'nun sağı solu, güneyi kuzeyi işgal edilmişti. Bir avuç toprak da elde kalan, bağda talan, bahçede talan, gönül evleri viran olmuştu. Ve bayrak bir daha böyle nazlı nazlı salınamayacağından korkuyordu.
Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan, nasıl tutsak olurdu bu gök, nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova, nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Analar ağlamıyordu, analar yorulmuyordu. Hepsi kadınlığını unutmuş, olmuştu birer er oğlu er.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar?
Ne top engel oluyordu onlara ne süngüller. O cepheden bu cepheye koşuşturan analarımız Mehmetçiğe şöyle sesleniyordu.
Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaad ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
İtiraz etmediler hayatlarının baharında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Tek dişi kalmış canavar. Duymadı anaların gürleyen sesini. Sandı ki sahipsiz bu topraklar. Sandı ki istedikleri gibi parçalayıp yutacaklar.
Kötü talihimizin tersine döndüğünde, sağlayan bileklerimizin güçle büküldüğünde İstiklal Marşı doğdu. Sonra da bestelendi. Milletçe bir ağızdan coşkuyla söylendi.
Bilmiyorlardı ki bu yurdun erlerinin biri binine bedel. Bilmiyorlardı ki şühedalar bile onları kovmak için dirilecekler.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Bu marş çalınınca yüreklere bir zapt edilmez heyecan gelir. Hatıra zaferler, yiğitlikler, kaybolan binlerce insan gelir.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak anlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhumla yeni duysam da geçirsem taşına.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamda ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselere karşa değer belki başım.
Türk'ün yüreğinden gelen inancın haykırışı. Türk'ün yüreğinden gelen inancı, duysun dağlar taşlar, bir olup gönüller söylerken marşımızı.
Çekilen tetiklerden, kanayan hedeflerden bir marş yarattı Akif Yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı. Bunu yüce değiştir, söyle yaşat atanı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır öyle yaşamış bayrağımı hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ey tarihin en büyük şehadet destan yazanları, ey şerefin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar.